Adamlar hazır mı lan?
Ayıpsın abi, hepsi hazır.
Güzel.
リンクスタート。
Oyun dünyası sizi bazen derinden etkileyebilir ve bunun başlıca nedenleri büyük fedakarlıklar yapan ya da içinde kendinizden birçok şey bulduğunuz karakterler ya da hikayelerdir. Ben de bugün oyun dünyasında büyük fedakarlıklarıyla aklımızda kalan karakterleri incelemek istiyorum. Oyun dünyasında fedakarlık yapan onlarca karakter var fakat ben aralarından on tanesini seçmek zorundaydım.
Neden on tane indirmek zorunda kaldın kıymetli dostum?
Video uzun olmasın diye abi.
Lan bırak!
Beğenirlerse part ikisini yaparız abi, video çok uzun olmasın diye. Uyarı. Bu videoda karakterlerin fedakarlıklarını dinlerken spoiler yeme ihtimaliniz var. Karakterin adını ve oyunu ekranda gördüğünüzde eğer oyunu oynamadıysanız ya da oynamaya niyetliyseniz videoyu ileri sardırmanız tavsiye edilir. Red Dead Redemption iki Arthur Morgan. Vahşi Batı'yı iliklerimize kadar yaşatan bir oyundur R D R iki. Serinin ikinci olan oyunu da aslında ilk oyundan öncesini anlatır bizlere. Red Dead Redemption ikide kontrol ettiğimiz ve bu seride ilk kez gördüğümüz Arthur Morgan da hem karakteristik özellikleri hem de centilmenliğiyle saygımızı kazanırken dostlarını yalnız bırakmamak adına önce Mary isimli aşkından vazgeçmesiyle, daha sonra da dostu John Marston'a her şeyini bırakıp hayatını onun için hiçe saymasıyla bizi ağlatmayı başaran, hatta dünyada büyük hayran kitlesi toplayan bir oyun karakteri olabilmiştir.
Evet, çok değerli dostum, kovboy dostum Amokachi Çiki Çiki bizlerle. Amokachi Çiki Çiki, John Marston nasıl bir adamdı, bize anlatır mısın?
Lanet olsun adam, lanet olsun. O gerçekten saygıdeğer biriydi. Ah, onunla Vahşi Batı'da çok uzun yollar kat ettik. Birlikte at sürdük. Umarım onunla başka bir dünyada tekrar bir araya gelir ve onunla birlikte yeniden at sürerim. Lanet olsun.
The Walking Dead Sezon bir. Lee Everett. Gerçekten beni hıçkıra hıçkıra ağlatmayı başaran nadir oyun karakterlerindendir Lee. Hatta oyun hikayesiyle beraber toplanmadık ödül de bırakmamıştı çıktığı sene. Lee zombilerle dolu o dünyada annesini ve babasını kaybeden ufak kızı bulmasıyla ve onunla birlikte hayatta kalma macerasıyla birçok zorlu seçimden geçerek en sonunda kendini de bu ufak kızın yaşaması için feda etmek zorunda kalıyor. Orada geçen diyaloglar, arkada çalan müzik ve son silah sesi. İşte tam bu noktada bu hale geliyorsunuz.
Evet, şimdi konuğumuz bir zombi. Sevgili zombi, bize Lee'yi anlatır mısın? Lee nasıl biriydi? Hoş amına koydum. Biz adamı konuk diye çağırıyoruz. Adam bizi canlı canlı yemeye çalışıyor ya.
The Last of Us Part iki Joel. En sevdiğim PlayStation oyunlarının başında gelen, hatta deli gibi bilgisayar platformunda da gelmesini beklediğim The Last of Us isimli serinin ikinci oyununda ilk oyun ve ikinci oyunun belli bir bölümüne kadar kontrol ettiğimiz ana karakter Joel hem babacan figürü hem de üst seviyedeki korumacılığıyla biz oyuncuları hem kendine hayran bırakmış hem de aşık etmeyi başarmıştı. Onda kendimizden bir sürü özellik görmüştük ve onu çok benimsemiştik. Fakat Joel da acı bir ölümle karşılaştığında gerek oyunu oynayan büyük yayıncılar gerek bizler gibi sıradan oyuncular gözyaşlarımızı tutamamıştık.
Çok değerli abim Sadi Pekmez abim yanımızda. Sadi Pekmez abi, bize biraz anlatır mısın? Joel nasıl biriydi? Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, Joel gerçekten çok kaliteli bir adamdı. Sen ölmekten korkmak nedir bilir misin? Bilmezsin. Hepsi öğreteceğim. Ama bir dakika, Joel gerçekten korkmazdı. Öğreteyim sana da kardeşim, açıklayayım her şeyi. Ölmekten korkmamak nedir? Öğreteyim sana da. Kıymetli dostum, kıymetli kardeşim, gel hepsini öğreteyim sana. Ee, şey yok abi, ben böyle iyiyim, sağ ol abi. Lan bırak!
Titanfall iki B T yedi bin iki yüz yetmiş dört. Titanfall iki benim de oynamaya hazırlandığım, hikayesi ve mekanikleriyle harika bir F P S shooter örneği sunan bir yapım bizlere. Fakat oyunda çoğumuzun oynamasa bile bildiği bir gerçek var. O da bir Titan'la kurduğumuz kocaman bir dostluk. Ve bu dostluk oyunun da ötesine kalbimize taşınacak cinsten bir dostluk. Oyunun bir bölümünde bu kadim dostumuz B T yedi bin iki yüz yetmiş dört bizim yaşamımız için bizi fırlatıp kendini feda ediyor ve ölüyor. Gerçekten o an gözyaşlarını tutabilen varsa ayakta alkışlamaya hazır.
İş arkadaşlarıma bir robot bulmalarını söyledim ve yeteneksizliğinizden bulmuşlar. Bize o titanlardan bahseder misiniz lütfen robot bey?
God of War Kratos. Kratos gerçekten oyun dünyasının en güçlü ve korkusuz karakterleri arasında başta geliyordur. Tanrılar ve mitolojiler göz önüne alındığında herkes tarafından klasikleşen ve bilinenin dışına yapılan çıkışın en büyük adımıdır Kratos. Fakat yaptığı fedakarlıklar da gerçekten ne kadar psikopat bir yapısı olduğunu da göz önüne serebiliyor. Adam zafer için kendi ruhundan vazgeçecek kadar manyak abi. E tabi dördüncü oyunda hanımdır, çocuktur, biraz daha durgun bir insan evladı haline gelmiş gibi gözükse de orada da psikopatlığı gün yüzüne çıkıyor. Ama gençliğini de biliriz senin Kratos baba.
Evet, tabii ki bir tanrı bulup getiremedim ama hemen bizim şurada bir cami var, oradan hoca bulup getirttim. Evet hocam, hoş geldiniz inşallah. Bize tanrıları God of War'ı anlatır mısınız inşallah hocam, inşallah. Yaratmak, yaratmak Allah'a mahsustur inşallah. Ondan başka yaradan yoktur. Çok teşekkür ediyorum hocam inşallah.
Final Fantasy on beş Noctis. Kral olma yolunda yoldaşlarıyla birlikte daha ergen bir çocukken maceraya çıkan Noctis, evlenmesi gereken güzeller güzeli kadın Luna ile yollarını birleştirme sırasında büyük problemlerle karşılaşır ve birbirinden devasa yaratıklarla savaşmak zorunda kalır. Bu süreçte zaman zaman yakın arkadaşlarından olan Gladio tarafından artık büyük bir adam gibi düşünmesi gerektiği baskısına maruz kalsa da Noctis, en son yaptığı fedakarlık onun kral olmak için en doğru kişi olduğunu ortaya çıkarmaya yetiyor. Hayatından on sene feda eden Noctis girdiği boyuttan otuz yaşında geri dönüyor. Arkadaşları ve uykusuzluk ismi verilen ülkesi için gençliğini hiçe saymasıyla gerçekten hepimizin saygısı ve takdirini kazanmıştı Noctis.
Evet Noctis, nasıl hissediyorsun? Seni bulmak da zor oldu, kolay olmadı.
Arigato kamisama. Soka asna. Switchi. Link stato. Bada bada de shomeynes çöçötü bate otoratei. Ohayo gozaimasu.
Aa,
Turkish kebap. Yeah, Turkish kebap.
kesinlikle haklısın.
Red Dead Redemption iki John Marston. John'un da Arthur'dan çok bir eksiği yok. Biliyorsunuz ki ilk oyun ikinci oyundan sonrasını anlatıyor. John ikinci oyunun finalinden itibaren ilk oyunda da Arthur ve kendi intikamını almaya devam ederken oyunun sonunda kaçınılmaz sonu biliyordu. Çocuğu ve karısını arka kapıdan gizlice kaçırdıktan sonra onlara zaman kazandırmak için ve onları tehlikeden uzak tutmak için onlarca silahın önüne geçip kurşuna dizilmişti. Oğlu sonradan intikamını almış olsa da John da fedakar karakterler arasında büyük bir isimdir bence.
Tekrar Amokachi ileyiz çünkü başka kovboy bulamadık. Ee, Amokachi, peki John hakkında neler düşünüyorsun?
Lanet olsun adam. Lanet olsun. O gerçekten saygıdeğer biriydi. Ah, onunla Vahşi Batı'da çok uzun yollar kat ettik. Birlikte at sürdük. Umarım onunla başka bir dünyada tekrar bir araya gelir ve onunla birlikte yeniden at sürerim. Lanet olsun.
Ee, bu az öncekinin aynısı değil miydi? Adriana Lima hakkında ne düşünüyorsun?
Lanet olsun adam. Lanet olsun. O gerçekten saygıdeğer biriydi. Ah, onunla Vahşi Batı'da çok uzun yollar kat ettik.
Tamam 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 sus tamam tamam.
Max Payne iki Mona Sax. Max Payne ikide Max ve Mona arasında sürekli erotik ve yasak aşk misali sahnelere şahitlik ediyor olsak da gerçekten birbirleri için yaratılmış, yani yazılmış diyebiliriz bu karakterler için. Mona'nın gizemli ve seksi biri olması, Max'in de karısının acısını onda unutmasıyla başlayan dostlukları aslında çok farklı bir olay. Mona, Max için Vladimir tarafından tutulan kiralık bir katil. Fakat oyunun son bölümünde onu öldürmek ya da onun ölmesine göz yummak yerine kurşunların önüne atlayarak Max için kendisini feda ediyor.
Max, bunu sormak doğru değil ama Mona'yı kaybetmek nasıl bir duyguydu?
Gözlerini kapatmak seni içinde olan karanlığa bakmaya zorluyordu. Onu öpmek, neden ve sonuç ilişkisinin soğuk yasasını düşünmene neden oluyordu. Bir şeyi çok istemekteki asıl sorun onu kaybetme korkusudur ya da hiç sahip olamama. İşte seni sen yapan budur.
Anladım abi.
Crysis Prophet. Nanosuit bedene yapıştığında o artık senin bir parçandır. Vazgeçilmez bir organındır. Kalbindir. Çünkü onu giydiğinde ondan vazgeçmek kendinden vazgeçmektir. Ne güzel konuştum be. Crysis serisinin eşsiz karakterinden olan Prophet da hem Alcatraz'ın hayatı hem de dünyanın kurtuluşu için kendinden vazgeçerek nano zırhı ölümü pahasına kendi üzerinden çıkarıyor ve Alcatraz'a giydirip kafasına sıkıyordu. Yani kendi kafasına sıkıyordu.
Bana Prophet derlerdi. Beni unutma.
Star Wars Jedi Fallen Order, Prof. Star Wars evreni gerçekten oyun ve film dünyasında ayrı ayrı büyük önem taşıyor. Filmleri ayrı, oyunları ayrı bir başyapıt oluyor bence. Özellikle de Jedi Fallen Order Souls türünde ve E A'in uzak olduğu ama başarılı da olduğu hikaye tabanlı oyunlar konusunda her anlamda iyi bir iş çıkardığını söyleyebiliriz. Burada da en yakın arkadaşımız olan Prof, bizi ve diğer iş arkadaşlarını kurtarmak adına yalan söyleyerek kendisini ışın kılıcının önüne atıyor ve birkaç saniye bizi stunlıyordu.
Vallahi iş arkadaşlarından birini uzaya yolladım. Star Wars evreninden bir yaratık bul geldi. Bunu bulmuş gelmiş. Ee, bize biraz anlatsana o evreni. Uzay nasıl? Star Wars nasıl bir yer? Bize biraz anlatır mısın? Kafayı yemek üzereyim ya.